Mustafa Hocam'ın sunumunu bir kısmını dinledim. Büyük bir kısmını kaçırdığım için üzüldüm açıkçası bu kadar referans olunca. Buna dair belki de Ayasofya konuşmasında Üstad diyor ki, Ayasofya bizim için diyor maddeden manaya kaymıştır artık diyor. Yani Ayasofya bu haliyle taş duvardır diyor. Bizim için artık duvar, şehirler taş duvar olduysa asıl medeniyetten ve ilimden söz etme vaktimiz gelmiş demektir. Çünkü gelecek kaygıları yaşayacağız anlamına gelir. Bizim için maddeye ve manaya önem veren taş duvara değil ve bu madde mana üzerindeki de bütünleştiren değerlere önem veren bir nesil yetiştiren toplum varsa medeniyet, şehir ve üniversite bu anlamda büyük şeyler ifade eder. Belki de biz bunu kaybettik. Özgeçmişimizi yitirdik. Bilmiyorum artık. Şehirle, medeniyetle hocalarım çok güzel ifade ettiler. Ben fazla da konuşmayacağım. Şehirle, medeniyetle, üniversiteyle bunu arıyoruz belki de. Biz özgeçmişimizi arıyoruz. Fakat burada son dönemlerdeki ekonomik kalkınmayla birlikte evet bir özgüven oluşuyor. Bu özgüven olması gerekir ki geleceğe daha sağlam basalım. Bu sütunların temelleri sağlam atılması gerekir ki biz gökdelenleri daha sağlam yükseltebilelim. Aksi halde bir gün onun başımıza göçeceğini de sağlam temeller atmazsak düşünmemiz gerekir. Buradan hareketle bizim gelecek